Merhabalar, bugün Pelsan L E D projektörlerini birlikte inceleyeceğiz. Pelsan Lecto serisi elli watt'tan beş yüz watt'a kadar birçok seçenek sunmaktadır. Bugün inceleyeceğimiz ürün ise beş yüz watt'lık olandır. Ürünümüz beyaz ışık vermektedir. Aynı zamanda I P altmış beş korunma sınıfında yer almaktadır. Ürünümüzün ön tarafında bulunan cam temperli camdır. Aynı zamanda I K sıfır sekiz dayanıklılığına sahiptir. Ürünün tamamı alüminyum gövdeden oluşmaktadır. Yan taraflarında bulunan konsollar üç yüz altmış derece dönebildiğinden dolayı montaj kısmında da bizlere kolaylık sağlamaktadır. Ürünümüzün lümeni elli bin lümendir. Yüksek ışık çıktısı vermektedir. Aynı zamanda ürünümüzün ömrü otuz bin saattir. Standartlara göre dizayn edilmiştir. iki yıl garanti kapsamındadır ve birebir değişim imkanı sunmaktadır. Daha fazla bilgi edinmek için mutel nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda diğer ürünleri de merak ediyorsanız farklı videolarda görüşmek üzere.